Selamlar dostlar, kanalıma ve yepyeni bir Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her videoda bir karakterle oynuyorum serisi başlatacağım. Gerçekten çok güzel bir seri olacağını da düşünüyorum. Serimizin ilk siftahını Rico ile beraber açıyoruz. Rico'yu güzel bir şekilde kasacağız. Umarım otuz rütbe yapabiliriz. Ve şimdiden gençler keyifli seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yorumlara da bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer ki devamı gelsin yazarak bu serinin devamını getirebilirsiniz. Hemen maçımıza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, yanımda Furkan var. Adına bakmayın dostlar. <laughs> Yani ismi pek takmayın. Hesap yan hesap dostlar. Onu da söyleyelim. Şöyle maça geçiş yaptık. Bu arada gerçekten burada Rico çok kanser bir karakter. Rakibe gerçekten kanser edecek bir karakter. Haricinde gençler atıcı olarak da Tick vesaire çok iyi gidiyor. Onu çok güzel kestim bu arada. Burada bir ben El Primo gördüm. Hocam El Primo öl. Çok az kaldı canı. Çok az kaldı Furkan, onu bitirirsin artık. Hocam öl artık. Ölmemeye yemin mi ettin? Ne yaptın Primo? Öldürdü Furkan'ı. Neyse sıkıntı yok. Şu Lily var ya gerçekten, bir dakika. Primo'nun arkadaşıymış. Tamam, Primo öldü. Primo gerçekten çok sinir oldum. Hocam çok güzel kestim Lily'yi. Tamam, bunu da kestim. Bu hesaplaşmaya kaldık. Furkan Grom'u kesti. Surge kaldı. Hiper şarj bastı. Tamam, çok güzel bir şekilde ilk maçımızı win aldık. Çok temiz arkadaşlar. İlk maçımızı win aldık. Güzel. Bir sonraki maçımız, bir sonraki maçımıza geçiş yaptık. Şöyle bir maça bakalım. Grom. Yani bir tane Grom var maçta. O belki bize sıkıntı yaratar. Hemen ortaya girelim. Sinyal alınca bas aksesuar. Sinyal dediğim dostlar, yani şimdi ultisinin dolduğunu görünce Furkan aksesuar basıyor. Biz de rakibin yerini görüyoruz bu şekilde. Yani boşu boşuna aksesuar basmış olmuyor. Lily gerçekten yani burada görünmezlik basıp dibinize girse ruhunuz bile duymaz. Burada sürekli yani duvardan çarptım. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece duvardan çarptırsanız bile yeterli. Bakın mesela Grom geçmiş duvarın arkasına, adam oradan sıkıp maç kazanmaya çalışıyor. Hocam gerçekten çok güzel attım ona. Furkan sen de sakın girme bu arada. Onlara girersen ölürüz. Bence üsttekileri bitirsek daha mantıklı olur. En son Grom'larla hesaplaşmaya kalsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Shelly kaldı. Shelly'e de şöyle bir ulti. Güzel. Arkadaşlar ikinci maçımızda da ikincilik aldık. Birinci maç birincilik, ikinci maç ikincilik, üçüncü maç üçüncülük gelmez umarım. Böyle gitmeyeceğiz tabii ki. Birincilik birincilik gelecek. Seri bir şekilde. Çok iyi gidiyorsun. Hocam Furkan hadi bakalım dostlar, Furkan şu an çok manyak hareketler peşinde. Bu maçta ikinci olduk. Yükü de alsak güzel olur. Ortaya doğru ilerleyek. Hocam bu arada orta dolu. Bakalım bu maç win gelecek mi acaba? Şurada bir B B var. yedi yüklü adamlar var ve iki yüklü adamlar var. Hangisine girsek daha mantıklı? Tabii ki de iki yüklü. Hocam bazı ulti kasıp bana uçması var yani. Yani o ihtimal var bu arada, zaten üstte pusuyor. Dönelim şöyle biraz. Temiz. Furkan çok güzel girdi.
Evet arkadaşlar, birbirine düşürdük. Hocam çok güzel bir ulti ve zort ettik arkadaşlar adamları. Gerçekten çok güzel bir şekilde zort ettik. <laughs> Nereden nereye, çok temiz bir maçtı bu arada. Bir sonraki maçımıza geçiş yapalım hemen. Şöyle devam ediyoruz güzel bir şekilde. Hemen ortaya girelim Furkan. Arkadaşlar bu arada Furkan direkt aksesuar basınca gerçekten ben rakibi görünce bitiriyorum. Hocam bir aksesuar. Shelly geber. Shelly'yi gebertti güzel bir şekilde. Shelly'nin arkadaşı ortaya mı girmeye çalışacak? Giremezsin dostum, izin bırakmam. Hocam çok kötü ölüyordum az daha. Hacı gebermen lazım senin. Abi gebermedi. Furkan üstten gelen olacak. Aks bas. Tamam. Çünkü biri ortaya girdi diye gördüm ben. Orta şu an bizim elimizde. Hacı sen bir daha mı ölüme geldin ve öldün. Tamam, öldüysen artık lobiye gidebilirsin Shelly. Hacım sen artık şu ultiyi tut da öl. Gerçekten çok manyak bir ulti attım ya. Şurada Rico'yu gerçekten var ya, oynamak gerçekten çok zevkli bir şey ya. Yani dostlar gerçekten ulti duvardan çarpıyor, gidiyor adama vuruyor. Her türlü vuruyor. Yani ihtimali çok yüksek, vurma ihtimali. Tutturma ihtimaliniz aşırı yüksek. Edgar'ı kesersek güzel olur. Edgar attı kendini. Değil mi? Hocam çok güzel. Griffith'i de kestim ve hesaplaşmaya kaldık. Ve birinci olduk. <laughs> Bence çok güzel maçtı arkadaşlar. Sizce nasıl maçtı? Bence çok zevkli maçlar geçiyoruz. beş kilim var. Furkan'ın da dört kill var. Gerçekten maçı dağıtmışız. Çok güzel. Konu kaç kupa olduğunu şu an göstermiyorum sizlere. Video sonu göstereceğim onu. Yani biraz kasacağız gençler. Tamam, çok temiz kestim onu. İnce detayla kestim bu arada. Furkan da bu arada o Bibi sakin. Hocam çok kötü öldüm ya. Gerçekten ağzımın ortasına bir koydu sopasıyla. Geberdim. Ben de onu geberteceğim. Ben de onun ağzının ortasına mermi koyacağım. Rico mermisi. Hocam şöyle bir ulti. Çok temiz. Ben ne dedim kankim? Ağzının ortasına Rico mermisini yiyeceksin. Ve Furkan'a daldılar dostlar. Şu aşağıdan da gelen var. Her taraftan oynuyorlar şu an bize. Furkan. Çok iyisin Furkan. Hacım Furkan yukarı çıksana. Çok iyisin. Yukarıda kal. Gerçekten çok kritik <laughs> maçlar geçiyor arkadaşlar. Yani biraz iyi oyuncular atmaya başladı yavaş yavaş. Bakalım ama işler mi işlemez. Çünkü alışmışız artık zaten. Yüksek kupayı da oynamaya alışmışız. Şu gerçekten var ya, şu baza çok sinir kaptım hemen. Ama çok güzel ultiler salladığım için işte sıkıntı yaratmıyor bize. üç takım kaldı. Hadi bakalım hesaplaşmaya kalalım.
Güzel. Hala üç takım var. Hacım geber artık. Tamam, temiz. Hocam çok güzel bir ulti Furkan bizde. Çok güzel bir maçtı gençler. Gerçekten çok güzel bir win aldık. Gerçekten çok kritik maçlarda da win alıyoruz. yetmiş bir bin hasar vurmuşum. Gerçekten yok. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. on iki yüklü bir Lily var. Furkan ona uç yapış gitsin. Tamam, çok temizsin Furkan. Hocam aksesuar basma işte. Abi bir dakika. Neye uğradığımı şaşırdım. Abi kesin o B B'yi. Bitirin o B B'yi. Tamam, temiz. Furkan ikisini birden <laughs> yapmış. Şu Lily'nin var ya gerçekten yani aksesuarı çok iyi ya. Çok iş yapıyor ya. Aşırı iş yapıyor. Bence buraya gitti. Ya da şuradasın. Ve orada yani tek atıyor arkadaşlar. Tek atıyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Adam vurdu mu tek atıyor. Furkan çok güzel kessin. Alırız ya. Winleriz bu maçı. Ve arkadaşlar bu maçı da winledik. <laughs> Güzel maçlar çıkıyor ya. Bu maçı da winledik arkadaşlar. Güzel. Devam ediyoruz. Burada adamlar var mı bu arada? Orta dolu değil mi? Hocam nasıl bekliyorlar ya? Hacım bir dakika geberin. Ya bunlar gebermeye hak ediyor. Abi Lily zaten bir aksesuar basıyor. Ölmüyor adam. Tamam, çok temiz arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde bu maçı da winledik. Gerçekten win üstüne win alıyoruz. Bir sonraki maça geçiş yaptık. Gerçekten win üstüne win alıyoruz. Bence gayet güzel bir video oldu bu video. Serinin devamını istiyorsanız bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın serinin devamı gelsin diye. Beğendiniz mi bilmiyorum ama gerçekten ben zevk alıyorum şu an oynarken. Hocam bir dakika. Edgar atlayınca şu aksesuar var ya, Edgar'ın ölümü gençler. Gerçekten şu aksesuar Edgar ve Mico'nun gerçekten ölümü diyebiliriz. Hocam çok güzel tuttun Furkan. Çok iyisin. Tam ucundan yakaladın. Helal olsun. Bölge. Çok güzel. üç takım kaldı arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz ya. Çok seri kasıyoruz. Temiz kasıyoruz. Hocam şurada bir altın grift almış adam ya. Parayı harcamış adam. Kana mı da alıyorsunuz siz? Tamam, temiz Primo'yu kestik. O biraz alan yesin. Alan yiyecek o. Tamam, birbirlerine girdiler. Çok temiz. Evet dostlar, bu maçta güzel bir şekilde win aldık. Gerçekten win üstüne win alarak ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da gördüğünüz kadarıyla Rico'yu yedi yüz seksen yedi kupaya kadar çıkarttık. Yaklaşık bir yüz kupa kadar kastık arkadaşlar. Yani son maçlar biraz düştük. Arkadaşlar sekiz yüze kadar çıkarttık. Bu arada elli altı bin kupa da oldu. üç yüz altını alalım. Arkadaşlar elli altı bin kupa olduk ve Rico'yu güzel bir şekilde kastık. Dostlar seriyi nasıl buldunuz bilmiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bir sonraki seride hangi karakteri kasmamı istiyorsunuz bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.